Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim bitmesiyle beraber öğrencilere de bir mesaj yolladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada yarın yani pazar günü bir canlı yayın olacak. Canlı yayın muhtemelen saat on dokuz sıfır sıfırdan sonra olacak ama, e, yirmi sıfır sıfırda da başlayabilir. Yani on dokuz sıfır sıfırdan sonra bildirimlerinizi açın ve bekleyin. Kanalımızı takip edin. Milli Eğitim Bakanı Özer iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı için şu açıklamalarda bulundu. Bu yıl çok çalıştınız, çok yoruldunuz, sizler aldığınız notlardan ibaret değilsiniz dedi öğrenciler için. Sizlere olan inancımız sonsuz, istediğinizden çok büyük işler başarabileceğini biliyoruz. Bu tatil döneminde öncelikle dinlenmenizi ve bununla birlikte yaz boyunca açık olacak kütüphanelerimiz ve yaz okullarımızda zaman geçirmenizi ümit ediyoruz dedi. Milli Eğitim Bakanı Özer öğrenciler için böyle bir açıklamada bulundu ve bu vesileyle yükseköğretim kurumları sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum dedi öğrenciler için. Öğretmenler için de yaptığı açıklamada zorlu şartlar altında başlayan bu eğitim öğretim yılının son gününde sizlerin özverili çalışmalarıyla okullarımız küresel salgın koşullarında en güvenli alanlar olma özelliğini de korudu. Bu zorlu koşulların üstesinden gelerek ülkemizin norm-, normalleşmesinde sarf ettiğiniz emek, çaba, öğrencilerimize göstermiş olduğunuz özen ve fedakarlıktan ötürü sizlere en içten şükranlarımı sunuyorum dedi öğretmenler için. Veliler için de teşekkür mesajını gönderdi Milli Eğitim Bakanı Özer. Yani aslında baktığımızda Milli Eğitim Bakanı Özer öğrenciler için böyle bir açıklamada bulundu. Peki öğrenci affı gelir mi? Bununla alakalı ayrıntıları diğer bir videomuzda açıklayacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.